Arkadaşlar merhaba, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bak, Slenderman videosunu çok sevdiniz. Bir keresinde yüz yirmi görüntülenme aldı, on like aldı. Siz Slenderman'ı sevdiğiniz için ben de attım. Niye on dört on beş izlenme arkadaşlar? Bak şu, bakın arkadaşlar, şu videoya bir on like atın. on like atın, on beş yirmi like. Biraz da güzel izlenme gelsin, kırk elli izlenme. Hemen yeni video gelecek. Bakın daha bin abone olacağız. Daha bin abone olacağız. Buluşacağız. Buluşacağız. Size harçlıklar dağıtacağım arkadaşlar. Cam oyununu oynayak. Arkadaşlar bakın, bu videoya like atın arkadaşlar ya. Bak internetle gitmeyecek. Bir like at ya. Bir de şu Instagram'dan takip etmek var ya. Instagram hesabımda açıklamaya yazarım. Oradan da bana ya yazın. Oradan bana yazabilirsiniz. Paylaştığım görüntülere de bakabilirsiniz arkadaşlar. Tek amacım arkadaşlar bir like atmak, bir de kanala abone olun arkadaşlar ya. İyi gidiyoruz. Oyuna para yatıracağım da bir, bir, bir artık arkadaşlar like atarsanız like atın, bir bin like, iki bin like gelsin. Abonemiz de olsun. Oyuna yatıracağım arkadaşlar. Bu sene zaten sizi çok güzel videolar bekliyor ama like atmak lazım. Güzel videolar için ne yapıyoruz? Like atıyoruz, abone olup takip et, takip ediyoruz. Hii, ay Allah, doğru bence. Ay. Arkadaşlar ya, inşallah kolay bir şey çıkar. Küçük bir şey, küçük bir, bir şey ama kolay. Bak bu yıldız, yıldızı geçelim arkadaşlar. Bu oyun reklamda çıktı karşıma, güzel bir oyundu. Ben de yükleyeyim dedim arkadaşlar. Like atmayanlar siz de bir like atın artık yani. Şunu almayacağım. Ha. Ne? Ne? Arkadaşlar yapma ya. Ben bugün bir maç kazanacağım. Rahat olun. Yine yıldız olsun, kazanırım da. Rahat olun arkadaşlar, ben kazanacağım.
Arkadaşlar videoları like belirler arkadaşlar. Güzel bir like gelirse yeni video hemen gelecek. Şöyle bir kaç abone olarak haberiniz var mı? Böyle bir iki yüz abone olarak, bin abone olarak, hatta bir üç yüz, dört yüz bin, beş yüz bin abone olarak. Bu arada arkadaşlar soru cevap da gelsin yazmışsınız yorumlara. Instagram'dan çok soru soran arkadaşlarım sorursa bir soru cevap yapmayı düşünüyorum. Aa! Kolay bir şey çıksın. Kolay, hadi kolay bir şey. Bak bu kolay, bak bunu geçerim. Bunu rahat geçerim. Bak bunu kazandık. Ölmekten kurtulduk. Bu sefer de cam, cam oyunu tekrar oynayacağım arkadaşlar. Hoşuma gittim. Oğlum ben mi atlıyorum? Bu otomatik mi atlıyor lan? Lan arkadaşlar. Arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben ne yaptığımı anlamadım arkadaşlar. Acaba yeni bölüm alsam mı ya? Bir daha bir cam oyunu oynayacağım ben arkadaşlar. Hoşuma gitti bu oyun. Stat vlog gelecek arkadaşlar bakın. Ee, Stat vlog yaklaştı, gelecek. Kopenhag maçına veya Galatasaray'a gideceğim. Ümraniye'ye de gideceğim. Burada stat vlogları hep gelecek. Kasımpaşa'ya da gidebilirim. Kasımpaşa'ya da gittim. Orada stat vlog gelecek arkadaşlar. Birçok ama onları da bu kanalda açacağım. İki tane kanal açmayı düşünmüyorum. Açarsam da bir P U B G kanalı, Minecraft kanalı açarım, o kadar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bu video on like at arkadaşlar. İz, güzel de bir izlenme gelsin arkadaşlar. Bir otuz kırk izlenme. otuz değil de bir kırk elli izlenme gelsin. Üstüne de otuz kırk like gelsin. Hemen yeni video geliyor. Artık izlenek ya. Artık geri döndük arkadaşlar. Artık izlenmemiz lazım. Hadi be. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Dehşet hızlı gittiği için bir şey dokunamıyorum da. Hadi ya. Kazandık bu turu arkadaşlar. Rahat olun, kazandık. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Kazan. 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 Bunlar yüzünden hepimiz öldük arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla videolarımızın devamı için ne yapmanız lazım? Aşağıdan kanala bir like, bir abone, bir de zil butonunu açmak lazım arkadaşlar.